Azerbaycan'a asker gönderme tezkeresi kabul edildi. Azerbaycan'a asker gönderilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi mecliste kabul edildi ve resmi gazetede yayımlandı. Tezkerede Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan'ın aralarında vardıkları mutabakat uyarınca bölgede tesis ve işgal altındaki bazı bölgelerin belirlenen takvime göre Azerbaycan'a iadesini içeren bir plan ilan edildiği belirtildi. Ayrıca tezkerede ateşkese uyulup uyulmadığının denetlenmesi amacıyla işgalden kurtarılan Azerbaycan topraklarında bir ortak merkez oluşturulması, Azerbaycan'ın talebi üzerine merkezde Türkiye ve Rusya'nın müştereken yer almaları kararlaştırılmıştır ifadeleri yer aldı. Resmi gazetede yer alan tezkereye ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi kararında, dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinin yıllardır sürdüğü belirtildi.